Bir mektubun ardından. Bu bir anne tarafından yaşanılabilecek en büyük acı. Taşıdım seni. Hiç yükünü hissetmeden, gururla, sevinçle, hasretle. Küçücük ayaklarımla yürüdüm önün sıra. Anne derdim. Tüm mevsimler önüme serilirdi. Nefesim kesilir, içime tarif edilemez bir mutluluk doğardı. Bugün seni kucağıma aldığım, kokunu içime çektiğim ilk gün. 19. yaşım asılı kaldı duvardaki resimde. Artık yokluğunu yaşıyorum. Gün be gün. Ellerimin boşluğuna yürüyorum. İçimde hiç eskimeyecek olan gülüşüm. Uyansan diyorum. Sana yeniden bir yaşam sunabilsem. Bana yeniden gülümseyebilsem. Bütün mevsimleri barındıran kokunu <laughs> tekrar içime çekebilsem. Artık bu dileklerim için çok geç. Biliyorum. Seni benden koparan bu illete lanet yağdırıyorum. Seni bataklığa sürükleyenler, dilerim ki aynı acıyı yaşamasınlar. Başka anne, yavrularını kaybetmesinler. Bütün anneler duvardaki resimlerle avunmasın. Bu illet yüzünden yüreği yanmış bir anne olarak haykırıyorum. Evlatlarımıza sahip çıkalım. Yeni yetişen fidanlarımız solmasın. Yavrum, sen ölümün nefesini hissederken sanma ki artık ben de nefes alıyorum. Sizlerin de bu feryada kayıtsız kalmayacağınıza yürekten inanıyorum. El ele, gönül gönüle, uyuşturucuya hayır demeye davet ediyorum.